İran'da Tahran'dan gelen görüntülerle e, sizleri buluşturduk. Zaten bu görüntüleri yakinen takip ediyorsunuz. Genç bir kadının ölümünden bahsediyoruz. Ülke karıştı. Tablo İran'da durumun çok ciddi olduğunu gösteriyor. Konuğumuz siyaset bilimci Arif Keskin ile yorumlayalım. Evet, Sayın Keskin, hoş geldiniz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Hoş geldiniz.
Ben sizin görüntünüz bende yok. Onu söylemek istiyorum.
Duyabiliyor musunuz? Eğer beni duyabiliyorsanız Sayın Keskin.
Evet, duyabiliyorum, duyabiliyorum.
Tamamdır efendim. O zaman e, tekrar hoş geldiniz demek istiyorum. E, şöyle başlayacaktım.
Hoş bulduk.
Az önceki görüntüleri izlediniz mi? Birlikte izledik. Ne kadar acı verici, aynı zamanda ne kadar e, tarihe damga vuracak görüntüler e, diyecektim ama hemen şu soruyla e, başlayayım. Bir genel soruyla başlayayım. İran'da kadınlar ve erkekler neden ayaktalar ve ne istiyorlar?
Ee, aslında biraz önce siz de e, o izah ettiniz. Bu sorun, şu anda var olan sorun ve sokakta gördüğümüz sorun e, sadece Mahsa Emini'nin e, cinayetiyle ilintili e, değil. Evet, o çerçevede ortaya çıkmışsa da bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan günümüze kadar gelen e, bir sürecin bir ürünüdür. E, bakınız, kısaca izah etmem e, gerekiyorsa bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan e, hemen e, sonra İslam Cumhuriyeti kuruldu. Resmi adı olarak e, kendisini de İslam Cumhuriyeti olarak tanımladı ve görevi dini e, hem e, devlet e, alanında hem de kamusal ve toplumsal alanında yürürlüğe sokmak olarak tanımladı.
Hı hı.
Ve bu çerçevede insanların nasıl yaşayacağı konusunda ayrıntılı bir eylem programı hazırladı.
Hı hı.
Ve bu e, hazırladığı e, ayrıntılı eylem e, programı e, sokaklarda, caddelerde e, bir şekilde zorunlu hale e, getirildi. Bu sadece kılık kıyafetle ilgili de değil, kıya-, kılık kıyafetle e, birlikte nelerin yenileceği, nelerin içileceği vesaire. E, bu, baktığımız zaman kılık kıyafetten içkiye, oradan eğlen, e, eğlenceye ve bütün toplumsal e, alana bunu ya-, bunu yaydılar. Yani e, biz Şah döneminde olan bütün eğlence me- mekanları kapatıldı. Bütün o e, restoranlar ve şeyler e, kapatıldı. İnsanlar e, sadece kadınlar değil, erkekler de belli giyim kuşama zorlandı. Mesela kravat bile yasaklandı. Hala dikkat ederseniz İran yetkilileri kravat kullanılmıyor. Kravat böyle yasaktı. Kravat e, taktığı için çok dövülen e, gözaltına alınan insanlar oldu devrimin e, ha, a, akabinde. E, müzik, eğlence yasaklandı. Hala İran Radyo Televizyonu'nda siz bir tane müzik aleti e, göremezsiniz. E, e, bu Ramazan aylarında bütün restoranlar, zaten bütün restoran, çay ocakları, her şey kapalı. Ramazan e, e, ayında diyelim mesela dışarıda bir şey yerseniz e, yakalar ve kırpaçlarlar, hala da öyle. Yani çok çok genel e, anlamda nasıl yaşayacağına e, yönelik e, hem sokakta hem evde bir ve bu nedenle denetleme yaptılar.
Hı hı.
Bu hem erkekler için hem kadınlar için.
Hı hı. Hı hı.
Ama önemli olan bu süreçte her zaman olduğu gibi bu sürecin en önemli mağdurları, en fazla mağdurları kadınlar oldu. Ee, ve bir yönüyle de aslında neredeyse e, İran İslam Cumhuriyeti erkeklere yönelik o daha önce tasarladığı bazı şeylerden geri adım atsa da kadınlara e, yönelik o geri adım atmadı.
Hı hı.
Yani bu e, şu anda İrşat Devriyesi olarak bildiğimiz şey ki iki bin beşte yürürlüğe sokuldu. Ondan çok önce bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan itibaren komite, e, Besiç, farklı kurumlar zaten bu görevi yerine getiriyorlardı.
Fakat fakat Sayın Keskin, e, müsaadenizle şunu sormak istiyorum hemen, e, araya girdim ama e, bu tabii çok sert bir rejim ve e, İran'da e, kadınların nasıl yaşaması ya da nasıl giyinmesi gerektiğini e, çok net bir şekilde çizen bir e, çerçeve.
Ve bu süre
Ama e, İran'a gitmedim ama İran'ı çok yakından takip ediyorum. İran'dan gelen görüntüleri hep birlikte görüyoruz. Şimdi İran kadınlarının zaman zaman e, saçlarını bir şekilde gösterdiklerini ya da bu kurallara e, uymadan hareket ettiklerini, uymadan sokakta dolaştıklarını da görüyoruz. Yani şunu sormak istiyorum. Sizce acaba bu protestoların e, ateşi çok önceden kadınların yavaş yavaş bu kuralları delmeye çalışmasıyla e, yakılmış olabilir mi?
evet, aslında şu anda İran'daki kadınların kılık kıyafeti bin dokuz yüz yetmiş dokuzdaki o devrimin hemen akabindeki değil.
Hı hı.
O zaman tam anlamıyla kadının tam anlamıyla saçının kapatılması isteniliyordu.
Hı hı.
Ama kadınlar yavaş yavaş bu konuda biraz daha şeyi, devleti geri ittiler.
Hı hı.
Geri şey yaptılar. Zaten sizin sorununuz, sizin sorununuz zaten şu andaki e, süreci de ateşledi.
Bu bakınız iki bin beş, iki bin beşe kadarki süreçte şöyle bir şey yaşandı. Devrim kadınları kapatmak istiyordu ama gelince kadınlar toplumsal yaşamda devrimin o, hükümetin istediği şekilde kapanmadığı görüldü ve bu da önemli bir problemdi. Bakınız devletin iki tane istatistiğini size söyleyeceğim. Biri e, e, iyiliğe e, emir, kötülüğe nehy etme kurumu var. Onun yaptığı araştırmaya e, göre, açıkladığı araştırmaya e, göre İran'da yüzde altmıştan fazla kadınlar şeriat kurallarına uymuyorlar. Yani şeriat kurallarına uygun şey giymiyorlar.
Hı
İran Kültür Bakanlığı'nın çok gizlice hazırladığı bir rapor var. Basına sızdı, sonra yalanladılar. Ee, e, ama e, devletin içinde olan bazı insanlar bunu açıkladılar ama daha sonra Kültür Bakanlığı böyle bir açıklamamız yok dedi. O ilk veriye göre İran toplumunun, yani o Kültür Bakanlığı'nın şeyine göre İran toplumunun yüzde yetmişi zorunlu örtünmeye karşı ve yüzde yetmişinden fazlası şeriat kurallarına uygun örtünme şeyinde değil. Ve bunlar bir yönüyle, bir yönüyle de ve toplumsal alanda kadınların biraz daha rahat davranması, görünür olması devleti harekete geçirdi. Ve İrşad Devriyesi iki bin beşte ortaya çıktığında çık, çıkması bunun göstergesiydi. Bakınız size bir belge göstereceğim. Şu anda herkes İrşad Devriyesi'ni e, konuşuyor ama sorunun sor, şu andaki sorunun kaynağı kaynağı şurada. Şu belgeyi size gösteriyorum. Bu internette de var.
Hı hı.
E, bu iki bin beşte, e, iki bin beşte dediğim o süreç, süreçte devlet şöyle bir kanıya geldi. Evet, toplum nerede, toplum seküler bir hayata doğru gidiyor ve bunun önü kesilmesi lazım. Ve o dönem e, İran Devrim e, Kültür Kurumu bu dediğim belgeyi, e, yasaları kararlaştırdı. Ve burada İrşad Devriyesi denilen bir birim de buna dahil edildi iki bin beşte. Şimdi bu iki bin beşteki devletin kararı şu: e, e, on beş kuruma, on beş kuruma, devletin on beş kurumuna e, çok geniş e, yetkiler tanındı ve bu on beş kurumun görevi zorunlu örtünmeyi e, e, bir şekilde bütün e, çalışmalarını zorunlu e, örtünme çerçevesinde yapmalılar. Bakın e, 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 şurada bu Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yüksek öğrenime, spor e, birimlerinden tutun maliye, vergi, dış ticaret bütün kurumları kapsayacak şekilde. Ve bu belge, İrşad Devriyesi de bu belgeyle ortaya çıktı. Bu belgeye göre, bu yasaya e, göre bütün devletin kurumları zorunlu eğitim çerçevesinde hareket edecekler. Örnek veriyorum, spor e, eğitim kurumu herhangi bir e, e, spor müesseseye izin verecekse önce onların e, onlara göre dini kurallara uyup uymadıklarını görecek. Eğer öyle olmazsa ona izin vermeyecek. Bütün radyo, televizyon, kültürel ürünler zorunlu tesettür veya tesettür propagandası çerçevesi içerisinde olacak. Sinema filmleri dahil herhangi bir küçük, küçük ihlal edilse onlar e, gösterime girmeyecek, kitaplar basılmayacak.
Hı hı.
Yurt dışından alınan mallar, satılan mallar hepsi bu çerçevede e, olacak. Hatta diyelim ki siz e, bir iş yerini veriyorsanız bir, birisine, onun bu kurallara uymuyorsa iş yeri çalışma iznini bile iptal edebilirsiniz bu karar e, şeye göre. Ve iki bin beşten bundan sonra İrşat Devriyesi sokağa geldi.
Hı hı.
İrşat Devriyesi ile de birlikte bütün devletin kurumları kadınları yeniden e, kapatmaya dönük seferber edildi. Ve bu aslında bu biz sadece İrşat Devriyesi'nin şiddetini gördük ama devletin tüm kurumlarındaki kadın kıyımı yaşandı neredeyse. Ve, e, e, ve, ve ciddi şekilde kadınlar toplumun e, özellikle de bütün çalışma alanlarında ciddi şekilde mağdur edildi. Zaten İran Anayasası cinsiyetçi bir e, anayasa, kadını ikincileştiren bir anayasa. Bunun yasal hale e, getirme, getirilmesi de e, kadınları eğitim alanından tüm çalışma alanında e, elde ettikleri küçük bir alanı da onların elinden almış oldu. iki bin beş bu yasa ile e, birlikte. Ve bu bir yönüyle de çok derin bir e, öfkeyi de e, beraberinde getirdi.
Hı hı.
O da nedir e, biliyor musunuz? Öfke de şuydu. E, öfke de şuydu. Şunu insanlar söylüyorlardı. Özellikle de e, başörtüsü ve tesettür konusunda. Kadınlar şunu söylüyor. Diyorlar ki e, bizim giyim kuşamımız, kılık kıyafetimizin seçmemizin nedeni İran İslam Cumhuriyeti'nin değerlerine bir meydan okuma değil. Biz bir protesto eylemi içinde değiliz. Biz sadece böyle yaşamak istiyoruz. Böyle giyinmek ve dolaşmak istiyoruz.
Hı hı.
Ama devlet bu eylemi, bunların bu eylemini, politik olmayan bu eylemi bir direniş, bir kendi değerlerine e, itiraz olarak görüp ve bunların üzerine her gün daha fazla gitti. Ve bu da ne olarak geldi? Aslında politik olmayan kitleleri, politik olmayan gençleri ve kadınları bir yönüyle de karşı karşıya geldi.
Hı hı.
Bakınız Mahsa Emini E, Mahsa Emini'nin hayatıyla ilgili yayınlanan çok ayrıntı bilgiler var.
Hı hı.
Annesi de söylüyor. Mahsa Emini aslında apolitik bir insan.
Hı hı.
Politikayla hiçbir ilgisi yok. Devlete karşı herhangi bir e, sürecin içinde de yer almış bir, biri değil. Vakitinin önemli bir bölümünü evde evde geçiren ve e, o aslında kuralları da önemli derecede e, uyan bir insan. Böyle apolitik olan, sadece e, yaşamı hedefleyen, sadece farklı motivasyonla kılık kıyafet seçen hem gençler hem kadınlar bu irşat devriyesiyle birlikte, bu yasayla birlikte bütün kurumlarda hedef haline e, getirildi.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu çok derin, aslında görünmeyen e, bir derin öfke ve kin ve buna bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan günümüze gelen, buna ek olarak işsizlik, buna ek olarak adaletsizlik, devletin devletin yolsuzluk ve fesat içerisinde olması vesaire ve diğer toplumsal sorun da buna eklenince e, gençler e, bambaşka bir yola ve Mahsa Emini'nin olayı bir yönüyle de oraya birikmiş, o barajda birikmiş o öfkenin, o kinin, o rahatsızlığın bir şekilde dışa e, vurumuydu.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu bir yönüyle de aslında İran devletiyle toplumun arasındaki o ayrışmanın, o farklılaşmanın, o şeyinin de arasında gösteriyor. Bakınız, çok ilginç bir, yaş- bir şey yaşanıyor aslında İran'da. Ve İran tarihinde de ilktir bana göre, Orta Doğu tarihinde de ilktir. Bir gösteri var kadın hakları üzerinde, kadın giyimi üzerinde, kadınlar öncülük ediyor ve İran tarihinde ilktir.
Hı hı.
Gösterinin önünde gidiyorlar ve işin ilginç olan tarafı da, anlamlı olan tarafı da budur. Belki de sevindirici olan tarafı da budur. Devlet kadını sınırlandırmaya çalışırken toplum kadın haklarını önceleyen sokakta gösteri yapıyor.
Hı hı.
Ve bir yönüyle aslında siyasal alan o erkek egemen pratikten bambaşka bir şeye e, doğru gidiyor. O toplum, o sokak aslında özü itibariyle kadını önceleyerek bir tür de Orta Doğu'da eksik olan o erkek kadın eşitliğinin bir ürünüdür.
Hı hı.
Bir yönüyle de bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan günümüze kadar var olan o devletin toplumsal alanı zorunlu dönüştürme, zorunlu tesettüre dönük bir alandır.
Hı hı.
Bir yönüyle de bir yönüyle de bir tür onur mücadelesidir. Net olarak bunu, bunu söylemek gerekiyor.
Hı hı. Şimdi
Budur, şunu söylüyor o topluluk.
buyurun.
Devletin, din adamlarının benim ahlaki olarak nasıl yaşayıp yaşamam konusunda kural belirleme yetki ve hakları yoktur. Biliyor musunuz, İran yetkilileri şöyle düşünüyorlar.
bütün şeyleri şudur. İnsanlar kusurlu varlıklar oldukları için din ad-, iyi ve kötüyü, doğru ve yanlışı anlamakta din adamlarına ihtiyaçları var. Din adamı olmadan insanlar doğru ve yanlışı bulamazlar.
Hı hı.
İyi kötüyü bulamazlar. Şu anda İran devleti din adamları tarafından yönetiliyor ve din adamları doğru yanlışı söylüyorlar.
Hı hı.
Devlet bunu denetliyor ve insanlar buna uymak zorundalar. O sokaktaki insanların, insanlar şunu söylüyorlar.
Şimdi Sayın Keskin.
Biz ahlaki olarak iyi doğruyu seçebilecek ehliyetteyiz.
Evet.
Ve bir tür ahlaki yet-, yeterlilik ve ehliyet mücadelesidir aynı zamanda.
Anlıyorum.
Buyurun.
Sayın Keskin, e, şunu sormak istiyorum size. Şimdi e, sokakta protestolar e, yaygınlaşıyor. E, İran tarihi için önemli bir nokta dediniz az önce kadınların bu hareketini ve bir aslında ilk olarak gösterdiniz. Fakat bir taraftan da tabii Hümeyni e, posterleriyle, dövizleriyle sokakta olanlar var ve bir çatışma ortamı söz konusu olabilir. Bir taraftan İran Cumhurbaşkanı Reisi e, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu için New York'taydı ve e, olay araştırılıyor, talimat verdim dedi. Bir taraftan Christian Amanpour, hani e, televizyonculuğun e, son derece önemli isimlerinden biri, siz de takip etmişsinizdir. Başörtüsü takmadığı için e, planlanan e, görüşmeyi iptal etti. Şimdi bu iş nereye evrilir? Bunu sormak istiyorum size. Dalga dalga yayılan bir protesto var. Protestocular sonuç alabilir mi ya da aldıkları sonuç nasıl bir sonuç olabilir?
Evet, şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bir defa İbrahim Reisi, Reisi Cumhurbaşkanı Amerika'da diyor ki bizim orada zorunlu bir şey yok. Aslında bu toplumsal baskıdır dedi ama kendisi Amanpur'la oturmadı masaya.
Hı hı.
Yani şöyle düşünelim.
Aynen.
Amerika'da başka bir ülkede başka bir kendi vatandaşı olmayan birisini zorla zorla tesettürü uygulamasını söyledi. Bu ne anlama geliyor?
Hı hı.
Reisi, reisi İran'da Reisi İran'da düşündüğünüz zaman bu reisin o eylemi aslında İran devletinin içeridekini de net olarak gösteriyor.
Aynen.
İkinci önemli olan şu, evet reisi e, e, emir ve talimat verdim de bunu araştırılsın ama toplum bu konuda tam anlamıyla güvenmiyor. Siz de hatırlıyorsunuz, siz de izlediniz. Birkaç yıl önce İran'da Ukrayna uçağı düşürüldü ve İran'da Ukrayna uçağı devrim muhafızları vurdu.
Hı hı.
Vuran da belliydi. Kendileri de itiraf ettiler. Devrim muhafızları vurdu. Bu, o uçakta e, onlarca İranlı öldü. Ama o uçağın, o uçağı vuran kişi, sorumluların hiçbirisi yargılanmadı.
Hı hı.
Hatta onun başında olan kişi ödüllenerek e, e, askeriyede daha da yüksek şeye getirildi. Bütün bu tecrübeler nedeniyle İran toplumunda şöyle bir algı var.
algı var. Mahsa Emini olayının da üzerine gitmeyecekler. Yatıştırıcı cümlelerle söyleyip en sonunda üzerine örtecekler. Bugün mesela İçişleri Bakanlığı'ndan gelen açıklama da zaten o yöndedir. İlk başta söyledikleri şeyi söylüyorlar. Sorun yok, doğal ölüm olarak adlandırılmış şeklinde. O nedenden dolayı bir o göstericilerle şey arasında bir güven bunalımı var ve doğal olarak onların açıklaması pek fazla onlara inandırıcı gelmiyor. Süreç nereye gider? Bakınız şöyle bir şey var. Bu defa bu gösteri devrimden sonraki gösterilerin içerisinde potansiyel olarak toplumsal diğer kesimleri kendisine katabilecek en önemli bir e, protesto gösteri olarak tanımlamak lazım. Bu diğer gösterilerden farklı olarak diğer gruplarda kendi içine çekebilir ve özellikle de o siyasal ihtilafları, ideolojik ihtilaflar üzerine çıkıp hepsini bir araya getirebilecek potansiyeli olan bir harekettir. O nedenle de seksen kente kolayca on gün içerisinde yayıldı. Ancak sorun şudur. Devrimle sonuçlanır mı? Çok köklü bir şeyle sonuçlanır mı sorusuna şudur. Bakınız şöyle bir İran tarihine tarihinde köklü, yani devrimlerin ne zaman gerçekleştiğine bak, bakıldığı zaman şöyle bir durum oluyor. Eğer e, eğer fabrikalar, sanayi e, bölgeleri greve giderlerse, eğer İran'ın ekonomisinin can damarı olan pazar ve çarşılar kepenk indirip kapatılırsa, eğer güvenlik güçleri ve askeri e, e, alanlar bölünür veya bazıları e, bir şekilde e, protestoculara katılırsa, eğer devlet bürokrasisi e, greve gider ve işlemezse ve ekonomi müesseseler çalışmazsa gösteriler bambaşka bir noktaya e, taşır. E, eğer taşınmazsa gösteri sadece caddede kalır ve caddede kaldığı için devlet aygıtı, e, ekonomi aygıtı kolay çalıştığı için devlet onu bastırabilir. bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan sonraki gösteriler hep bu şekilde oldu. Caddede kaldı, biraz önceki saydığım alanlara girmedi. Bugünkü gösteride de hala dediğim alanlara girmiş değil. Hala sadece caddelerde.
Hı hı.
Hala ekonomi çalışıyor, pazar çalışıyor, devlet çalışıyor, istihbarat, güvenlik ve askeri birimleri çalışıyor.
Hı hı.
Yani devlet bir aygıt olarak çalışıyor. Bu nedenden dolayı bu psikolojik üstünlüğü elinde bulundurmasını sağlıyor. Ee, muhalif olan toplumsal kesim bu psikolojik üstünlük nedeniyle belki korkudan veya herhangi farklı hesaptan dolayı e, şeye gelmiyor.
Hı hı.
Eğer bu gösteriler e, belli bir süre devam ederse, enerjisini e, kaybetmezse ve daha farklı toplumsal kesimi e, e, içine katıp ve biraz önceki söylediğim söylediğim şeyler de değişmeye başlarsa, evet İran'da yeni bir dönem dönem başladı diyebiliriz. Ama bugün itibariyle, bugünkü dengeler itibariyle şunu rahatlıkla söyleye, söyleyebiliriz. İran'da şu anda toplumun genel kes, kesimi bugün böyle bir referandum olursa, bunu iddia olarak söylüyorum. Bu sadece sokağa hesaba katarak söylemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Referandum olursa İran'daki yüzde doksanı laik seküler bir cumhuriyetten yana tavır alır. Bu İran toplumunun bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan sonra gelinen noktadır.
Hı hı.
Ve sokakta, sokakta da bir yönüyle de bunu, bunu gösteriyor. Siz biliyorsunuz, orada demokratik bir ülke değil. O sokağa gelen insanın insan başına ne geleceği, ailesinin başına ne geleceği, nasıl e, şeyleri göze alarak geliyor.
Hı hı.
Doğal olarak sokak e, aslında protestoların, itiraz, itirazcıların sadece küçük bir bölümü gelir. Önemli bir bölü, bölümü e, katılmaz.
Tabii.
E, bu bu e, yönüyle e, bakıldığın, bakıldığında İran'ın e, hem toplum devlet ilişki, ilişkisini, devletin kendi içindeki e, kendi özellikle de bir grubun devletin çalışmasıyla da ilgili ciddi şeyleri, tartışmaları da beraberinde getirdi.
Hı hı.
Bugün şimdi İran basınına bakarsanız, radyo televizyonuna bakarsanız, matbuatına bakarsanız, İran yetkililerinin siyasal seçkinlerine bakarsanız, zorunlu örtünmeden irşat devriyesi, devletin e, e, devletin bu baskıcı siyaseti dahil hepsi çok açık şekilde ve sert bir dilde de konuşuluyor.
Hı hı.
Bir yönüyle de devletin, hatta devletin kendisi içerisindeki önemli bir bölüm bu devlet aygıtı bu şekilde yürüyemez. Bu şekilde devam edemez.
Evet.
Bu şekilde e, hep farklı e, nedenden dolayı sürekli sokağa taşınan bütün rejim karşıtlığı isyanla bu, bu şeyler yürüyemez. Bu nedenden dolayı bu, bu top, bu devletin e, ekonomiden e, zorunlu tesettüre e, yönelik, demokratikleşmeden, e, demokratikleşme sadece insanların kılık kıyafetleriyle ilgili değil, insanların e, mezhep, dini, etnik kimliklerini kapsayabilecek şekilde çok kapsamlı bir demokratikleşme talebi söz konusu şu an.
Peki. Evet. Peki. Çok teşekkür ediyorum Arif Keskin bizimle birlikte olduğunuz için, yayınımıza bağlandığınız için.